Prometeon turnuvanın enlerini sunar.
Hayal kırıklığı takım peki Almanya mıdır o zaman?
Ev sahibi diye ona karar verdik. Ama aslında çok da hayal kırıklığı yok. İspanya favoriydi, geçti. Fransa favoriydi. Hollanda favoriydi, İngiltere favoriydi.
Ya turnuvanın başında bakınca ama Almanya milli takımının en ezeli 3 rakibi Fransa, İngiltere, Hollanda. Avrupa'da öyle değil mi?
Öyle.
Almanya'nın bir numaralı ezeli rakibi Fransa. Hani 2. Dünya Savaşı, 1. Dünya Savaşı, daha önceki şeyler, Avrupa'da nüfus savaşı falan. Ve çok efsane maçlar var Fransa-Almanya. 82'de falan filan, 86'da. Yani hiç bitmeyen bir böyle dramadır Fransa. Almanya-Hollanda maçları da öyle. Koskoca Rijkaard dünya ve efendisi adam. Völler de öyle, birbirine tükürüyorlar.
Evet.
Hani yine tarihsel.
Evet.
Almanya-İngiltere zaten feci bir şey. 66'dan beri.
İspanya yeniyor genelde zaten Almanya'yı.
Tabii tabii. Ya zaten şeyin lafı var ya.
Son yakın tarihte hep İspanya eledi.
Alman oyuncuların şu Hitzlsperger var ya.
Hı hı.
O BBC'ye yorumculuk da yapıyor. Aston Villa'da falan da oynamıştı. Hani şeyde 2008 Avrupa Şampiyonası finaline de oynuyor.
Hı hı.
Yani 2008'de finale çıkarken yani %90'ımız açık açık söylemiyorduk ama yani hepimizin iç sesi bu İspanya bizi yener babacımdı. Yani bizim buraya gelmemiz başarıdır babacımdı. Şimdi öyle değil. Hani en azından aradaki farkı kapattık. Almanya olarak İspanya'dan sonra bir Dünya Kupası kazandık 2014'te. Bakalım şimdi göreceğiz diye. Bir de Musiala, Wirtz falan daha çok genç. Yani diyeceksin ki Olmo şeyler de genç. <laughs> Lamine Yamal'la Nico Williams da genç. Ama şey var. Yani oturmuş bir savunma kurgusu da var yani. Şimdi Carvajal falan filan.
Var.
Yedek Laporte.
Laporte.
Yani Lenormand süper sezon geçirdi. Kim oynarsa oynuyor. Oyuna sonradan Merino giriyor. Bir de İspanya'da hiçbirinde olmayan bir şey var. Alternatif oyuncuları da çok iyi işte. Olmo örneğinde gördüğümüz gibi. Yani Pedri yerine oyuna Olmo giriyor. Fransa'da bile o yok. Yok yani.
Yok. Turnuvanın olayına ne dersin abi?
Ronaldo'nun inadı. Sen ne dersin?
İnat eden kendine eder oldu mu peki acaba? Golsüz ilk defa bir turnuvayı yani penaltılara kalan kısım hariç golsüz kapattı.
Bir yandan da saygı duyuyorum. Demek ki biz de belli yaşa gelsek, abi artık voleyde yorum yapma. Zirvede bırak diyeceksin yani.
Ben buna tamamen karşıyım gerçekten. Abi niye bırakılsın ya? Gençlere aç yolu. Yapamadığım zaman gençlere. Şimdi Ronaldo yapamadığını gördü. Bundan sonra peki aç.
Yok ben şaka yapıyorum. Belki gelirsin diye olta attım ama gelmedi ya.
Bence yok değil mi? <laughs>
<laughs> Oradan Metin abiye bağlayacaktım. <laughs> Metin Tekin abime bağlayacaktım.
Baba hiç yerinde durmuyor ya böyle sürekli.
Öyle yaşlı mı olur abi? Hepimizden genç. Forever young.
İnanılmaz adam.
Ya turnuvanın olayı benim için tabii bu bizim ülkemizin, milli takımımızın, Türkiye Cumhuriyeti milli takımımızın bu turnuvaya katılması, her günümüzün olay olması. Ama bir şekilde ya bu milli takım kimliğinin yani bütün sene en büyük sıkıntımız hepimizin bence. İnsanlar farkında değildi. Sırf yorumcuların değil. En fazla biz etkilendik, o ayrı. Korkunç, toksik, zehirli bir atmosfer vardı ligde. Federasyonun ligi berbat yönetmesinden de kaynaklanan, hakemlerden kaynaklanan ama sonuç olarak insanlar, geçen Mehmet Demirkol'un mesleğin geleceğiyle ilgili açıklamasını okudum. Yani oh be sevdiğim takımın maçı vardı ama bu gece nefret ettiğim takımın maçı var. Gelmişti olay. Doğru söylüyor Mehmet. Haklı yani. Ya zaten mesleki olarak benden çok daha önce, daha başarılı bir isim. Çok doğru bir tespit Mehmet Demirkol'un ki. Yani o toksik ortamdan bu milli takım çok iyi geldi hepimize. Ama böyle topluma da çok iyi geldi. Valdano haklı ya. Futbol dünyadaki kusurlar için icat edilmiş bir özür niteliğindedir. Ama en fazla milli maçlarda bu oluyor. Çok güzel. Keşke daha az lig, daha fazla milli maç olsa. Hani bir ara liglerde hep şey diyorduk ya. Ya bu milli maç araları da tam lig ateşlenmişti araya giriyor falan diyorduk. Ben tam tersini düşünüyorum. Uluslar Ligi yanı sıra işte 21. Yüzyıl Ulusları Ligi, 20. yüzyılda kurulan Uluslar Ligi. Vallahi böyle şeyler. Doğu Avrupa Ulusları Ligi. Yapsınlar. Ne kadar milli maç o kadar güzel Türk futbolu. Vallahi ciddi söylüyorum ya. Sen de özleyeceksin bak bu ortamı yani.
Çok güzel. Çok güzel. Kesin %100. Abi şeyde yani Mart ayından itibaren dedim ki herhalde sevmiyormuşum bu mesleği. Sonra Şampiyonlar Ligi yayınları artmaya başladı. Maçlar yeniden başladı. Dedik ki yok. Ortamla alakalıymış. Seviyormuşuz yeniden.
Şu anda kendimi
Şu anda çok iyiyiz abi. Yani turnuva beni hiç yormadı.
psikolog gibi hissediyorum. Anlat da anlat.
<laughs> Babam beni hortum.
Ya anlat vallahi. Çok güzel anlatıyorsun sen. Ya çok güzel anlatıyorsun.
<laughs> Abi şeyde turnuvada her gün çalıştık neredeyse.
Anlat.
Ama ben zerre yorgunluk hissetmiyorum. Çünkü sevdiğimiz bir şeyi yaptık. Geldik maçları seyrettik. Yani Berk sana diyor ya zaten PlayStation oynuyorsun <laughs> burada kamera açık diye mi problem? <laughs> Ona çok gülmüştüm ya.
Hangisine?
Şeyde FIFA EAFC şeyde turnuvasında.
Turnuvada.
Evet bu arada arkadaşlar Vole Plus'ta EAFC turnuvasına da yarı final maçları yayınlanmaya başladı. İzlemenizi tavsiye ediyorum.
Biz ayrıca maç aralarında Mustafa Demirtaş'la bayağı 20 tane fan maç yaptık. Yani dün bizim milli maç başlayana kadar ya Hollanda'yı artık o kadar etüt ettim ki bak <laughs> bütün böyle 23. oyuncuya kadar böyle Apo abi şey diyecekti artık. Lan bu nedir şey, sen büyükelçi misin ya her şey. Abi diyorum ben böyle Amsterdam'dan Volendam işte 30 dakikadır Volendam'dan çıkan Hollandalılardan 88'de golün asistini yapan Mühren, Van Basten'in efsane golünde Apo abi böyle bakıyor.
Bana. Ne diyorsun oğlum <laughs> falan diye yani. Abi 74'te Wim Jansen var. Orta sahada oynayan, hani programa hazırlanıyoruz ya, geçmişi, geleceği, her bir şey böyle. Sonra durup durup araya böyle iktisat bilgileri giriyorum, tamam mı? Şimdi Konya'dan hallice yüz ölçümü olmakla beraber Hollanda'nın Avrupa tarımının tahıl ambarı olduğunu söyleyebiliriz. Apo abicim falan, Apo abi böyle bakıyor. <laughs> Neyse namaz saati geldi de kurtuldu benden. <laughs> Ama bak demek istediğim şu. Manyak gibi çalıştık. Gram yorgun değilim.
Evet. Yorulmadık.
Bir de geçen sezon Beşiktaş beni o kadar yordu ki abicim.
Turnuvanın olayı olarak da evet abi çıkamayız.
Yani bak girmiyorum o kadar ama bak Mert Günok görüyorsun değil mi?
Beşiktaş'a girersek çıkamayız. Dur aman. Ha.
O Beşiktaş yorgunluğunu. Evet abi bak Nietzsche'nin dediği gibi öldürmeyen yara nasıl güçlendiriyor abi.
Girmiyorum.
O kadar top geldi ki Mert Günok'a. Bu yazın en iyi kalecisi benim nazarımda yani.
Turnuvanın olayına ne dedin?
Ronaldo'nun inadı.
Ronaldo'nun inadı. Ben de bizim için oluşan futbol konuşulabilir sevgi ortamı, birlik ortamı olarak böyle bir en azından mesajlı bir şey olmuş olsun. Ve turnuvanın 11'ine geçiyoruz. Turnuvanın değil, çeyrek finalin.
Turnuvanın değil abicim. Çeyrek finaller. Evet.
Sadece çeyrek final performansları baz alınarak hazırlanmış 11'ler.
Kalecin kim?
Ben yine santrforsuz yaptım. Kalede Unai Simon. Kaleci performansları birbirinden inanılmaz farklılaşmadı. Belki Maignan'ın performansı fena değildi. O da savruk buluyorum bazen oyun içinde. Simon'u koydum. Sağ bek Kounde bence kendisinden beklenenin hedef maçıydı bu. Rafael Leao'yu durdurdu. Yanında maalesef bize karşı bir performans ama Defra'yı koyuyorum. Hem savunmada hem de attığı golle maçı kazanmasına ciddi etki etti. Yanına Şubat'ta 42 olacak kocaman yürekli Pepe'yi koyacağım. Pepe hatta yani aslında Van Dijk'ı da parantez içinde yazmışım buraya ama koymadım. Sol bek performansları zaten turnuvada çok sınırlı. Nuno Mendes bana çok savruk geliyor. Cucurella bir önceki maç kadar iyi değildi. Çok arada kaldım.
Bir takım Ferdi performansları iyi ama.
Ferdi performanslardan dolayı Ferdi'yi koydum yine.
Bireysel anlamında Ferdi.
Bence Ferdi'nin de bu turnuvadaki en iyi maçı değildi. Avusturya maçıydı bence en iyi maçı.
Avusturya maçı artık bayağı şeydi. Biraz Roberto Carlos, biraz Cancelo falan. Öyle çok acayipti yani.
Çok acayipti.
Evet.
Yine Ferdi'yi koydum sol beke. Orta sahada geçen turda Rodri'yi koymuştum. Burada Fabian Ruiz, Declan Rice yapıyorum orta saha ikilisini. Sağda Saka maçın kazanılmasını sağlayan golü de attı. İyi de oyun çıkardı bence. Solda her şeye rağmen ikinci yarıda her şey onun film onun üzerinden döndü. Gakpo'yu koydum. Merkezde de maçı kazandıran Olmo ve bence yine İngiltere'nin en iyi performansı Bellingham.
İyiymiş.
Merak ediyorum 11'ini.
Ya Unai Simon biliyorsun ben çok seviyorum. Atletik'in kalecisi zaten. Yine bir tane yaptı ama sinirimi oynattı. Yani o en iyi oynadığı maçta bile mutlaka bir tane kaleci versiyonu Lovrenlik yapıyor ya, gereksiz sakarlık mesela. Avut'u sen niye orada kısa kullandın abiciğim?
Hani böyle yeni kaleci geçer ya 18 yaşında ilk kez avut kullanır. Top orta sahaya bile gitmez. Tamam da bu ne abi? Yani demin manyak gibi kurtarışlar yapmışsın. Bir o labaline son vermesi lazım. Dünya tarihinin en iyi kalecilerinden bir tanesi olması için önündeki en önemli engel o. Konsantrasyon kaybı. Verbruggen de açıkçası Mert Günok'un Avusturya maçındaki kurtarışının Hollanda versiyonunu yaptı. Ama seninle hemfikir olmak adına Unai Simon'u koyuyorum 11'e.
Lütfen kendi...
Çünkü Verbruggen'in o kurtarışı beni mutsuz etti be abi.
Ben Mert'inki açık ara daha iyiydi diye düşünüyorum. Katılır mısın?
Öyle ama o da Hollanda için bir Mert Günok kurtarışıydı.
Hollanda için yeter. Aynen.
Şaka maka 2-2 oluyordu yani.
Oluyordu.
Son 5-6 dakikada. Ben sağ beke bu sefer Kimmich'i aldım. Sen geçen sefer almıştın.
Evet.
Almanya bir elenmiş olabilir ama Kimmich özellikle Nico Williams gibi uçan bir kanı durdururken Nico Williams bayağı şey gibi abi, o çocukların çizgi filmlerinde hani şeyler var ya, unicornlar falan. Hem çok hızlı gidiyor, uçuyor falan arada. Öyle yani. Hani çok iyi durdurdu. Hiç kimse durduramamıştı şu ana kadar ki bak İspanya öyle Gürcistan hariç hep zor takımlarla oynadı. İtalya, Hırvatistan grup zordu yani İspanya'nın, ben sana söyleyeyim. Arnavutluğu da açması kolay değil yani. Gürcistan da öne geçti. Hep Nico Williams açıyordu. Nico Williams açıyordu. Durdurdu Kimi ve kendi oyunda oynamaya devam etti orta sahacının. Stoper Saliba'yı aldım izninizle. Yani tamam Fransa tat vermiyor da stoper olarak Saliba ligde de geçen sezonda bu sezonda milli takımda da abi aşırı soğukkanlı. Sürekli gelişiyor. Yaşına göre çok çok böyle olgun bir stoper. Çok ayakları yere sağlam, çok zeki. Çok iyi düşünüyor pozisyonları. Ve tabii ki böyle Pepe. Onu da böyle yaşına göre, abi yaşına göre muhteşem. Yani Saliba Pepe yaptım. Sol bek Ferdi mi Theo Hernandez mi karar veremedim. Evet Ferdi'nin kesinlikle daha iyi oynadığı iki tane maç var ama kalbimden Ferdi geçsin hadi izninle. Olur mu?
Tabii ki.
Bir de Kante'yi de aldım. Çünkü 20 maçtır Fransa milli takımında Kante oynayınca yenilmiyor. Yani Suudi Arabistan'a gidip hala sanki Premier Lig'de oynuyormuş gibi. Bu da kendine bakma, kendine hazır tutma, mesleğe ve olağanüstü bir saygı ve onun karşılığını alma. Burada alkışlıyorum yani gerçekten. Fabian Ruiz ve böyle Dani Olmo da sonuçta Pedri'nin yerine girdi orta sahaya. Biliyorum eyyam yapıyorum ama 4-2-3-1 diyelim ona işte. 2 Fabian Ruiz Kante, 3 Dani Olmo, tamam mı? Ben santrafor almak istiyorum. Çünkü hem böyle ya hocamıza eleştiriyoruz Montella'ya. Hocam 60'tan sonra bari alsaydık diye. Kardeşim tek gol atan çeyrek finaldeki santrafor Embolo. Embolo'yu Apo abimle Serdar Ali'nin hatırına. Apo abi şey diyor ya, Allah kahretsin santraforsuz futbolu diyor. Abi kahrolma, aldım ben senin için Embolo'yu. Çok da seviyor Embolo'yu. Onunla da bayağı gece geç saatlerde görüştüğümüz için böyle yani baba oğul gibi olduk yani. Hadi amca yiyen diyelim. Barış Alper ya da Saka. Hangisini istiyorsanız ekleyin. Barış Alper ya. <laughs> Neden? Ya bak Saka zaten geliyordu abi, yıllardır var. Yani Saka'dan daha eski bir tek Fuat Saka var Saka olarak. Yani ben sana onu söyleyeyim. Abi Barış Alper yani Keçiören'den Van Dijk'a rakip olmaya.
Tam sakat çok daha iyi oynadı bu maç ama kalbimden son kez bir Ferdi ile Barış Alper'i almak istiyorum. Milli takım anladın mı? Bu yaz hiç bitmesin istiyorum. Bu turnuvada hiç bitmesin. Biz yani elensek de biz daha oynasaydık. Şöyle çeyrek finalde kim elenenlerden daha iyi falan çok sevinirdim yani. Gakpo da verilen görevi çok iyi yaptı. Yani ikinci yarıda tamamen eski tarz açık oyuncuları Rensenbrink'i hatırlattı. Cruyff'un takımının sol açığı. İki tane Dünya Kupası finali var. Çok iyiydi. Rensenbrink gibi çizgide bekleyip sonra birden herkese böyle uyutup gidip golünü atıyor. Maalesef bizi üzdü ama hakkını da verelim. Çocuk çok iyi oynuyor. Mert Müldür de hiç üzülmesin. Onu böyle sağlıklı, iyi oynarken görmek çok güzel. O pozisyonda yapacağı bir şey yoktu. Yani kendi kalesine atmasa zaten arkadan... Ya biraz Jamie Carragher'dır yani Premier Lig'de en fazla... Hani Premier Lig'de kendi kalesine en çok atan Carragher'dır ya. Niye? Ya bu tip pozisyonlar. Gol olmasını engellerken, Gakpo'nun atmasını engellerken oluyor abi yani.
Ya faul de var. Evet, kendi daha engellemekten ziyade kornere vurmaya, topu uzaklaştırmaya odaklanabilirdi.
Nazar boncuğu olsun diyelim. Hayır, bu kadar sakatlıktan sonra çok iyi bir geri dönüş ve tekrar kendini de böyle Avrupa'nın iyi sağ kanat beklenilen biri olduğunu gösterdi herkese.
Çok iyi bir turnuva geçirdi.
Kendini hatırlattı. Bu çocuğu Serie A'ya boşuna almadılar o genç yaşlarda. İtalyanlar bilir işi. Bu sene milli takımları yapamasa da İtalyanlar işi bilir. Savunmacı konusunda da bilir. Samet Serie A'ya gider mi? Böyle 7. ile 14. arasındaki takıma gidemez mi?
Enteresanmış.
Yedek, en iyi yedek kim? Weghorst'a da bir ödül vermek zorunda kalıyoruz değil mi?
En iyi yedek, yedekten girme şeyinden mi, kontenjandan mı koyuyoruz?
Turnuvaya hani
En iyi öyle olacaksak o olmayı koyardım çünkü. Ama genel diyorsan Weghorst gerçekten ya.
değil mi?
Katılıyorum sana. Çünkü her maça etki etti. Yani skor yaptı yapmadı başka ama oyunu tamamen değiştirdi.
Evet.
Türkiye maçının ilk yarısında isabetli şutları, kornerleri yok. İkinci yarıda bizim tarafta oynadılar. Böyle bir şey etkisi var Weghorst'un.
Montella hocam tek eksiğim bir Weghorst planı geliştirmem.
Tabii tek bir eksiği de Weghorst'un olmaması. <laughs> Öyle bir durum.
Serdar Dursun Horst olmaz mıydı?
Vallahi iş yaparmış ya.
Yani.
Gerçekten iş yaparmış belli bölümlerde. Zaten yani son bölümlerde Semih Cenk de ne kadar etki etti onu gördük ama Füllkrug Almanya'da.
Ya veya Semih'i biraz daha süre verseydin hocam.
Ama hepsi bilmiyor da olamaz abi. Nagelsmann da almıyor. Füllkrug hep etki etti.
Ama hep aldı ya.
Koeman, Nagelsmann, Montella hiçbiri bilmiyor olamaz ya.
Hep aldı ama. Hep aldı ama Füllkrug'u. Ya herhalde canım da ama Füllkrug hep aldı yani.
Hiçbiri başlamadılar.
Füllkrug B planı değil böyle A2 planıydı.
Aldı.
Bizde sorun A2 planı olmaması.
Weghorst'u da hep aldı.
Abicim benim demek istediğim 1-1 olmadan 1-0 iken baskı yiyoruz ya. Baskı yiyoruz olabilir değil Hikmet Hoca'nın. Baskı yiyoruz, yersek eleniriz yemeye devam edersek. Bir yere kadar sırf savunma yapabilirsin. Onu söylemek istiyorum kral.
Evet.
At bit sen de Weghorst, Türk işi Weghorst'u at.
Oraya uzun at çık. Birazcık böyle nefesten onu söylemek istiyorum. Hani gidip de o Semih, Cenk bir santrafor daha, hadi bir tane daha, bir jota daha, bir jota daha demiyorum yani. Hani bu kadar baskı yiyince göz göre göre. Tabii ki Montella benden iyi biliyor. Ama biz de bu konuda çok haksız değiliz yani. Diğer türlü düşünenlere de saygı duyuyorum ama çok baskı yiyince o baskıyı kırmak için eğer böyle pasla çıkamıyorsan, kanatlardan çıkamıyorsan turnuvada bir tane alacağım pivotu onunla çıkacaksın.
Yok işte yani pivot alsaydık diyoruz. Ha.
Alsaydın diyorum ya.
Evet.
Bertu'yu niye aldın mesela o zaman?
Evet.
Serdar Dursun'u alsaydın.
Ama Hollanda maçında mesela yani o şeyi de Van Dijk'la De Vrij abi.
Bertu da kırmızı gördü biliyorsun. Bertu da kırmızı gördü biliyorsun ya.
Kırmızı gördü o da. Evet.
<laughs>
Vallahi hepsine helal olsun. Hepsinden razıyız.
Van Dijk varken de Şandaş takımları Liverpool'u yenebiliyor ama. O uzun atarak. Tamam çoğunu Van Dijk alıyor ama sen çıkıp biraz nefes alıyorsun o yüzden diyorum.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Abi ağzına sağlık. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kategorileri siz de yorumlarınızı yazın. Prometeon'un sunduğu çeyrek finalin enlerini kapatıyoruz. <laughs> Hoşçakalın.
Prometeon turnuvanın enlerini sundu.